Sayıştay raporuna geçelim. Çünkü Sayıştay raporunda da çok enteresan bilgiler var. Faruk, bu konuyu sen hazırladın özellikle. Sayıştay'ın raporlarında ortaya çıkan çok ciddi hususlar var. Sen hem Milli Eğitim'e baktın, hem Diyanet'e baktın, Milli Savunma'ya baktın. Nedir bize bu konuyla ilgili söyleyeceklerin?
Ya şöyle, şimdi Sayıştay raporunda aslında olması gerekenlerin sadece %1'i var. Biliyorsunuz Sayıştay anayasal bir kurum. Anayasanın 160. maddesi. Okuyayım o ilgili maddeyi size isterseniz.
Hı hı.
Bakalım bulabilecek miyim?
Sayıştay ne yapıyor onu söyleyelim. Sayıştay devletin yaptığı bütün harcamalarını kontrol eden kurum kıymetli seyirciler.
Evet, onu söyleyeceğim. Evet, Anayasanın 160. maddesine göre anayasal bir kurum ve bahsettiğimiz gibi anayasa adına kamu kurum ve kuruluşları, işte onlara bağlı alt kuruluşları denetleyen, meclis adına denetleyen bir kuruluş. Bu kuruluşa da Cumhurbaşkanlığı makamı olsun, diğer bakanlıklar olsun, bakanlıklara bağlı müdürlükler olsun, diğer işletmeler olsun, hepsi denetleniyor bu Sayıştay kapsamında. Sayıştay denetçileri bağımsızdır. Belli bir kurul üzerinde faaliyet gösterirler ve hepsinin kendine göre yetkileri vardır. AK Parti iktidar döneminde son 20 yılda daha önce bağımsız kurulların çok önemli olduğunu, işte Sayıştay, Yargıtay gibi kurumların çok önemli olduğunu vurgulayan aynı iktidar, ikinci yarısında, yani iktidarın ikinci yarısında ya da ikinci iki çeyreğinde bu kurumları yıpratmak, altlarını oymak, işte bozmak, bükmek için elinden geleni yaptılar. Birçok bakanlıkta müfettişlikleri falan da yok ettiler. Şu an mesela ellerinde denetim yapacak müfettişleri de belli bir merkeze topladılar ve onları pasifize ettiler. Farklı görevler verdiler.
Hı hı.
Dolayısıyla bütün faaliyetleri böyle şeffaflaştıracak, halk adına denetleyecek, meclis adına denetleyecek bütün organları, yapıları bozdular. Tabii en son kalede Sayıştay aslında halk adına, meclis adına denetim yapacak kurum. Onu da bozdular, pasifleştirdiler, etkisiz hale getirdiler ve Sayıştay'dan birçok raporu, birçok faaliyeti sakladılar. Şimdi görüyoruz mesela Cumhurbaşkanlığı'nın mali tablosunu işte inceliyoruz. Orada bakınca muazzam harcamalar var.
Hı hı.
Mesela Cumhurbaşkanlığı'nın bütçe ödenek hesabı bu sene 2 milyar 870 milyon TL'ymiş.
Hı hı.
2 milyar 870 milyon TL'yi harcamışlar. Nereye harcamışlar? Kaç personel var? Kime harcamışlar? Bürokraside kaç kişi çalışıyor? Kaç danışmanı var? Bunlar belli değil. Mesela özellikle Cumhurbaşkanı ile ilgili kısımda hiç rakam yok. Yani rakam var, harcama rakam var, bütçe rakam var, gelir var, gider var.
Hı hı.
Ama mesela kaç kişiye ne harcanmış, kaç personel varmış, kimler kimler bu parayı yemiş, onlarla ilgili şey yok. Tabii burada bu rakamın içerisinde 2 milyar 870 milyon TL'nin içerisinde Örtülü ödenek ve örtülü harcamalar yok. Bunlar bütçelendirilmiş Cumhurbaşkanlığı harcaması zaten basına yansımıştı. Belki aranızda okuyan vardır ya da şu an önünde açık olan varsa işte mesela Saygı Öztürk yazmış Sözcü'de. İşte mutfak masrafı 3 milyar TL'yi aşan Cumhurbaşkanlığı masrafları içerisinde en önemli rakamlardan biri de Cumhurbaşkanlığı mutfak masrafları olduğu ifade edilmiş. Böyle enteresan enteresan rakamlar var. Bu arada Diyanet İşleri Başkanlığı'nın harcamaları var. Orada da tabloda yine Sayıştay raporuna göre hemen söyleyeyim onu da önümde. Cumhurbaşkanlığı makamıyla ilgili maalesef detay...
12 idi herhalde.
Evet, 11 milyar 500 milyon TL arkadaşlar. 11 milyar 500 milyon TL bir harcama var Diyanet İşleri Başkanlığı'nın. Bu hani birçok kamu kurum ve kuruluşun üstünde bir bütçe ve bunu nereye harcadıklarına dair detay yok. Var biraz detaylar. Mal ve alım hizmetlerine 251 milyon TL harcamışlar. Personel giderleri tek başına 8 milyar 868 milyon TL.
Evet.
Yani 1 milyar dolar personel gideri harcamışız Diyanet'te. Tabii ki bu müezzin, imam harcamaları mıdır sizce? Nedir yani bilmiyorum, siz daha iyi bilirsiniz. Belki bu alanda tecrübeli arkadaşlarınız <laughs> vardır. Hani 8 milyar 800 milyon TL sadece personel giderleri olarak harcanmış. Bir diğer husus da bu personelin SSK ve sosyal güvenlik giderleri var. O da 1,5 milyar TL. Yani o hariç, yani bu ödemelerin dışında 1,5 milyar TL'de 1 milyar 575 milyon TL'de sosyal güvenlik kurumlarına devlet prim gideri olarak ödenmiş. Bunun yanında herhangi bir bağış alınmamış. Bakın bu bütçe oluştururken Diyanet İşleri Başkanlığı'na camilerden gelen bağışlar bu bütçenin içerisinde değil. Bak o Sayıştay raporunda bunu görebiliyoruz. Mesela deniliyor ya camiler önüne sandıklar da açılıyor, bağış toplanıyor falan.
Hı hı.
Onlar burada değil. Zaten o bağışların buraya gelmesi de saçma. Çünkü onlar o ilgili yerel camilerde değerlendirilen bağışlar diye biliyoruz. Böyle bir Diyanet harcaması var. Hızlıca ona geçmek istedim. Milli Eğitim Bakanlığı'nın bütçesi var. Onu da böyle bir bilgi olarak Murat Bey'in ilgisini çektiği için vermek istiyorum. Milli Eğitim Bakanlığı'nın giderler toplamı 127 milyar 150 milyon TL. Çok ciddi bir rakam.
127 milyar.
Evet, evet. Bunun personel gideri 89 milyar TL. Sosyal güvenlik kurumlarına ödenen para hariç, yani emekli sandığı, SSK falan giderleri, o da 15 milyar TL.
Hı hı.
Mal ve hizmet alımı için de 10 milyar TL, yani 1,2 milyar dolar para harcanmış mal ve hizmet alımı için. Herhalde bu Murat, bu bina var mı bunda? Mal ve hizmet alımının içerisinde bina girer mi? Hani bina derken okul binası.
Var, o da var.
Okul binası çok çok nadir oluyor. İstanbul gibi yerlerde özellikle. Arsa alınıyor ya da ya okul yaptırma hayırseverler üzerinden gidiyor daha çok, onu söyleyeyim ama çok nadir, çok nadir olur yani. Ya bunlar belki işte daha başka projeler, şunlar bunlar vardır. Buradan da kimin nemalandığına bakmak lazım yani.
Evet. Cumhurbaşkanlığının
Burada yani evet.
rakamlarına bir daha dönsek. Mesela sarayın şimdi geçen seneki rakamı bildiğim kadarıyla 8 milyar değil mi? Bir önceki sene daha da fazlaymış aslında. Ama geçen seneki...
Bir karşılaştırma yapayım istersen.
Buyur, buyur.
Mesela rapora göre 2014 yılında sarayın toplam bütçe harcaması 244 milyonmuş.
Hı hı.
2014 yılında. Bu yıl her yıl artmış. 2019'da 3.6 milyar TL'ye ulaşmış. Mesela personel gideri 44 milyonmuş 2014'te. 2019'da 258 milyona ulaşmış. Fakat benim size verdiğim 2020 rakamıydı. Orada daha dramatik bir rakama ulaşmıştık. Bir saniye onu da bulmaya çalışayım.
Milyar, milyar diye geçiyor. Ha yok.
314 milyon personel gideri bunlar.
Peki.
Yani harcama hariç.
314.
Yani mal ve hizmet alımı mesela. 2014'te 75 milyon TL'ymiş sadece. Belki dolar bazında da hesaplasak hani bir şey yakalarız.
Hı hı.
2019'da bu 1.8 milyar TL'ye ulaşmış. Mal ve hizmet alıyorsun yani Cumhurbaşkanlığı makamına.
Allah Allah.
Yani burada mesela bakayım başka mal ve hizmet alımı gideri gözüküyor mu? Bir de bu enteresan bir şey olmuş. Her geçen yıl buradaki kalemler azaltılıp sadeleştirilmiş ya daha detaya girilmesin, insanlar hani hangi kalemlere ne para harcandı görülmesin diye.
Yuvarlak, yuvarlak yapsınlar.
Evet, yuvarlak yuvarlak harcanmış.
Evet.
Buna rağmen Sayıştay bir denetim yapmış arkadaşlar. Yani bunu takdir etmek lazım. Ben birkaç okul arkadaşım da Sayıştay'da görev alıyor. Onları takdir ediyorum yani bu iklimde <laughs> hala denetim yapabiliyorsalar helal olsun diyorum. Ama tabii ki onların anayasal görevleri. Anayasanın 160. maddesi bu görevi ve sorumluluğu onlara yüklüyor. Eğer yapmazsalar da anayasal suç işliyorlar.
Evet. Evet arkadaşlar, yani korkunç detaylar var. Ne yazık ki devletin malı, milletin malı daha doğrusu, milletin parası gerçekten de çarçur ediliyor, hovardaca harcanıyor. Bunun artık lamıcımı yok. Yıllar boyunca Sayıştay raporlarının meclise gelmesini engellediler, getirmediler. Verdikleri emirlerle işte çalışmamız gerekir, şöyle gerekir, böyle gerekir vesaire. Ama son zamanlarda nedense Sayıştay da böyle rapor yayınladı ve arkasından da bu rapordaki detaylar medya kuruluşları tarafından da kullanılmaya başlandı. Nagihan Alçı'yı hatırlıyorum ben hemen bu noktada. İşte Nagihan Alçı da başkanlık sistemi konusunda benim verdiğim destekten dolayı yanılmışım. Ben doğru sistemin bu olmadığını gördüm açıklamasını yapıyor. Bazı isimler var Fuat.
AKP'den artık uzaklaşmak için yol arıyorlar. Öyle anlaşılıyor. Yapılan açıklamalar da bunu gösteriyor galiba. Senin yorumun ne?
Şimdi önce Sayıştay raporu ile ilgili Sayıştay denince aklıma Nurettin Canikli'nin tapesi geliyor. Eğer bunlar ortaya çıkarsa yanarız ifadesi var.
Hı hı.
Sayıştay raporları eğer ortaya çıkarsa yanarız diyor. Şimdi Faruk Bey'in açıkladığı rakamlar, şimdi normal bir ülkede yaşasak deriz ki ya bunu işte Milli Eğitim bu kadar para harcamış, bu buraya bu kadar para harcamış, bu kime hizmet etmiş? Millete, devlete hizmet etmiştir. Onun için bu para harcanmıştır. Yani zaten para niçin, vergi niçin toplanır? Harcansın, millete hizmet etsin. Değil mi? Yani verginin mantığı bu. Halktan para alınır, halka geri döner. Fakat biz mesela olmayan köprüler gördük. Konya gibi yapılmamış. Fakat yapıldı görürken para harcanan köprüler var. Ya da uçmayan uçaklar var. Ya da 2016 yılından beri otobanlarda giden elektrikli araçlarımız, milli araçlarımız var. Şimdi bu Sayıştay raporunda yazılan bu harcamalar aslında şu anlama geliyor. Bu para bir şeyler yapıldı denilerek, kağıt üstünde bir şeyler yapıldı denilerek devletin hazinesinden alındı ve bir yerlere gitti.
Hı hı.
Biraz önce Erdoğan'ın istese bile hastalığı görevi yapmasına müsaade etmese bile o görevde kalmak zorunda dediğimde bu çarkı, yani Türkiye tarihinde çok devleti soyan çok zihniyet görülmüştür.
Hı hı.
Yani gelmiştir kendi çapında, kendi şeyinde soyulmuştur. Fakat Türkiye Cumhuriyeti'nin tarihinde devleti bu kadar organize, bu kadar profesyonelce ve bu kadar soyan başka bir zihniyet yoktur yani tarihte. Çok ciddi soyuyorlar, öyle böyle değil yani.
Hı hı.
Yani bu rakamları siz zannetmeyin ki Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ne bu para hizmet olarak verildi. Ya da Milli Eğitim Bakanlığı bu kadar parayı harcadı. Ya da Diyanet İşleri Başkanlığı bu kadar parayı harcadı. Harcanmadı. Bu paralar kağıt üstünde bu yapıldı, şu yapıldı, görünmeyen köprüler gibi, yapılmayan köprüler gibi. İşte ya da en son Sağlık Bakanlığı'nın 1 TL olan dezenfektanı kendi şirketine 100 TL'ye ihale vererek o şekilde satışlarla bu paralar birilerine iç edildi. Yani ülke şu anda kurulan bu düzenle herkes çapına göre yukarıdakiler büyük soyuyor, aşağıdakiler de küçük soyuyor. Ve herkes hayatından memnun şekilde gidiyor. Fakat deniz tükendi. Para yok artık. Yani para bitti.
Evet.
Yani Türkiye'nin en büyük gelir kaynağı neydi? Türkiye Cumhuriyeti'nin petrolü yok.
Gazı yok. Şimdi bir tek şeyi var, o da turizmi, değil mi? Yani dövizin Türkiye'ye girdiği bir ihracat var. Yani Türkiye'ye mal satıp oradan döviz geliyordu. Bir de turist vasıtasıyla döviz geliyordu. Şimdi öyle bir soydular ki bu ülkeyi. Öyle böyle bir soydular ki artık soyacak bir şey bırakmadılar. Ve bundan sonrasında denizin tükendiğini, artık soyacak bir şeyin de kalmadığını, fakat bu mafya sistemiyle hareket ettikleri için, bu sistemin devam etmesi için sistemin etrafındaki insanlara para yedirmesi lazım. Susturmak için, iş yaptırmak için, kendilerini ayakta tutmak için, korumak için bir pay vermesi lazım. Yani o pastadan kırıntı verir bazılarına, bazılarına küçük dilim verir, bazılarına büyük dilim verir.
Hı hı.
Fakat mafya yöntemiyle yapıldığı için bunları doyurması lazım. Fakat bu çevreyi doyuracak para da kalmadı artık.
Evet.
Ve bunun farkındalar. Bundan dolayı korku yaşıyorlar ve bugün Nagihan Alçı gibi ya da daha değişik insanların bu geminin su aldığını görmesinin sebebi şu. Bu paradan kendilerine de düşmemeye başladı. Yani o kırıntılar da gelmemeye başladı.
Kalmadığı için. Evet, kalmadığı için.
Bu anayasanın, Fuat, anayasanın ilgili maddesini okuyabilirim.
Ve bundan dolayı şuna diyorlar. Yeni bir pasta olursa, yani bu adamlar gittiğinde bu pastayı birileri artık pay edecek.
Evet.
Yani bu adamlar etmeyecek. O zaman ben bu masadan kalkıp yavaş yavaş yeni pastayı pay edecek adamların masasına doğru yanaşayım adımları bunlar.
Evet.
O nedenle şu anda mesela biraz önce yine değindik ya, yurt dışına kaçanlar, yurt dışına para kaçırmaya çalışanlar, özel jetlerle paraları kaçırmaya çalışırken F-16'ların indirdiği, o paraların el konulduğu, iş adamları malını mülkünü satmaya çalışıp, yani düşük olsun ama ben satayım, kurtarabildiğimi kurtarayım deyip bu şekilde satışlara girenler, bu mafya bu ülkeyi soydu ve inanılmaz soydu.
İş adamları.
Öyle böyle değil yani.
Evet.
Çok profesyonelce, devletin bütün imkanlarıyla.
Ve millet, evet kesinlikle Fuat, millet bunun çok sonra farkına varacak. Bu da başka bir realite olarak.
Asım, bu anayasa maddesini bir söyleyeyim. Demin okuyamadım. Kusura bakmayın.
Buyur.
Onu Türkiye Cumhuriyeti'nin yürürlükteki anayasasının 160. maddesi. Sayıştay, merkezi yönetim bütçesi kapsamındaki kamu idareleriyle sosyal güvenlik kurumlarının bütün gelir, gider ve mallarını Türkiye Büyük Millet Meclisi adına denetlemek, sorumluların hesap ve işlemlerini kesin hükme bağlamak ve kanunlarla verilen inceleme, denetleme ve hükme bağlama işlerini yapmakla görevlidir diyor.
Hı hı. Evet.
Yani mevcut anayasal hakkı zaten bunu yapması.
Anayasal hak ama işte onu uzun süre yaptırmadılar. Murat, senin söyleyeceğin şeyler var mı?
Ben de nükteyle cevap vereyim. Artık izah olmayanın mizahı olur. Ya Sayıştay raporu bize şunu gösteriyor. Getir faturayı, götür parayı.